Çeken birileri çıkmış. Demek bu eğlenceli bir kalabalık. Düğün. Hemen böyle bugün yarın bir düğün kalabalığının içerisinde olacaksın diyor. Dikkat edersen burada bak bir orak çıkmış. Bak görüyor musun? Bak orak denir değil mi ona bak. Hani bir şeyleri biçmek için bak. Şöyle bir dikkat et. Şöyle ben senin için belirginleştiriyorum. Bak bir orak çıkmış. Bir kadın var burada. Orak kadının tam böyle kadın bir şeyleri kestirip atacak. Bir şeyleri kestirip atmayı düşünüyor. Çünkü orağın içinde soru işareti var. Ama oraya geleceğiz. Şuradan başlayalım bakalım hemen öncesinde. Şimdi burada birkaç tane hayvanlar çıkmış. Yani hayvanlar masumdur, değil mi? Masumluğun simgesidir. Yani böyle o kadar etrafındaki olaylara, insanlara böyle o kadar bugüne kadar o kadar masum bakmışsın ki. Ay kız. Anneciğim korkuttun, yırttın beni. Olaylara, durumlara, insanlara o kadar masum bakmışsın ki yani böyle çok masumca. Ama sen şimdi diyor ki sen şimdi anladın ki hiç kimse ne senin gibi masum ne senin gibi iyi niyetli. Çünkü bu zamana kadar bir şeyleri görmemiştin. Ama artık diyor ki her şeyin gerçek yüzünü gördün. Her şeyle yüzleştin. Gerçekten yüzleşmediğin hiçbir şey kalmadı. Ama bak yüzleşmek de iyidir. En azından yolunu görürsün. Değil mi? Sen de bundan sonra nasıl davranacağını biliyorsun. Bak kime bugüne kadar bilmiyorduysan artık kime nasıl davranacağını, kiminle nasıl konuşacağını hepsini en ince ayrıntısına kadar öğrendim. Bundan sonraki hareketin, halin, tavrın, yani sana bundan sonra diyecekler ki ay sen çok değiştin ya diyecekler. Yo değişmedin ama onların işine gelmediği için değiştin diyorlar. Evet, sen artık onların seni kullanmasına izin vermeyeceksin. Bundan dolayı sen çok değişmiş olacaksın. Sen çok değiştin, sen çok havalandın, sen çok kibirlendin falan gibi şeyler söyleyebilirler sana. Dikkat et. Aman desinler, boş ver. Şurada görüyor musun kocaman, ay çok güzel bir ceylan yüzü çıkmış ama çok güzel süreçlere gireceksin bence sen. Burada sanki böyle bak bir kadın çıkmış, görüyor musun? Sanki bir prenses gibi böyle kraliçe gibi bir elbise giymiş. Bir tane biri var burada, onu tepe taklak etmiş. Yani diyor ki bu sen olabilirsin. Bak elinde telefon olan birisi de var. O da sanki orada bir ya resim çekiyor ya video çekiyor, onun gibi bir şey. Yani birini böyle bir tepe taklak etmişsin, tamam mı? Nasıl tepe taklak etmişsin? Böyle üstten üstten konuşuyormuş. Böyle kibirli kibirli tavırları, hareketleri varmış. Ha, bu senin eşin olabilir. Bu senin ne bileyim böyle ailenden birisi olabilir. İşte yani böyle ne bileyim sana karşı biraz böyle anlayışsız, biraz böyle hoyrat davranan birisini böyle tutmuşsun.